Düzen bu coğrafyadaki insanların üzerine öyle bir kelime bırakmış ki bu kelime çok sihirli, efendim kelimesi. İnsanlar birbirlerine efendim, efendim, efendim derken nasıl bir beynine, bilinçaltına köleyim ben, köleyim ben sinyalleri gönderiyor ki. Yani o yüzden bir türlü buradaki gelişme sağlanamıyor, sıçrama sağlanamıyor. Bakın size güzel bir hitap kelimesi buldum. Bu kelime TÜRKİYE kelimesinin içerisinde. Türk, İYE. İye demek can demek, ruh demek, öz demek. Yani birbirimize iye diye hitap edebiliriz. Hem daha kısa, İlla cinsiyetle belirtmemiz gerekiyorsa eril dişil bu kelimeleri kullanabiliriz. Eski Türkçe'de bu kelimeler kullanılıyordu. Hanımmış, beymiş. Bunları zaten Atatürk kaldırmıştı yasayla.